Yalnızlıktan kurtulmak için buraya geldim. Ama hani o şekilde kaderim değişmeyecek. Hala yalnız kalacağım. Sebep bu.
Bu sebepten olmadı.
Önce talibine hayır dedi.
İlk gördüğümde aşık oldum diyebilir misin?
Ardından Vatan Bey'in sürpriz teklifiyle şok oldu.
Konuşalım.
Derya Hanım'ın son kararı şimdi Esra Erol'da.
İspanyolca, Türkçe ve İngilizce biliyor.
Evet.
Üniversite mezunu hangi bölüm?
Yani tercümanlık.
Ha, tercümanlık okudun.
İspanyol tercümanlık.
4 yıl.
Sadece ben aşkımı arıyorum.
Aşkını arıyorsun.
Evet.
Oo, nasıl bir aşık önce Mahsa?
Sadık olsun, dürüst olsun, çapkın olmasın. <laughs> Sadece beni baksın. İstiyorum ki benim arkamda olsun. İstiyorum ki mutlu olmak istiyorum.
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla. İstersen gelsin bahar sümbüllerle, salkımlarla. İstersen dönsün dünya cümbüşlerle, çalgılarla. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım göklerdeki turnalarla. İstersen eğlenelim davullarla, zurnalarla. İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla.
Efendim hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi nikah masamız var. Nikah masamız var ve biraz sonra çiftimiz huzurlarınızda olacak ama öncesinde stüdyoda kalabalık bir seyirci topluluğumuz var. Nereden geliyorlar? Kırklareli Engelliler Yaşam Derneği'nden geliyorlar. Bir 18 kişi gelmiş hanımlar Kırklareli'den. Bir görebilir miyim onları böyle? Oh, hoş geldiniz. Başkanları hanımefendi Behice Hanım bizimle beraber. Buyurun.
Kırklareli Engelliler Yaşam Derneği 18 Haziran 1912'de kuruldu. Kuruluş amacımız tüm engelliler 18 Haziran 2012. Ay, pardon, çok özür dilerim.
Hiç önemli değil.
Heyecanlandım. Kuruluş amacımız tüm engellileri kapsıyor. Down sendromlu, ortopedik engelli, fiziksel engelli, görme engelli hepsini kapsıyor. Ama
Ki bugün çok önemli bir gün çünkü Birleşmiş Milletler tarafından 21 Mart 2013 Down Sendromu Günü ilan edildi.
Down Sendromlar Günü. Evet. 21 Mart.
Sebebi ziyaretiniz de burada. Hoş geldiniz.
Evet, evet.
Evet, bizler çocuklarımıza gerçekten şöyle bir şey düşünüyoruz. Derneğin amaçlarından en büyük amacımız bu. Bizden sonra ne olacak çocuklarımız? Engelliler Yaşam Evi ve bu arada onları sosyal hayata kazandırabilmek için Down Cafe örneği Kate Cafe'yi başarmak istiyoruz.
İnşallah.
Ve bize destek veren bu konuyla ilgili Sayın Valimiz Mustafa Yaman, Sayın Belediye Başkanımız Avukat Cavit Çağlayan'a çok teşekkür ediyoruz.
Biz de buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Sevgili seyirciler, hemen bir hatırlatma da yapmak istiyorum.
Desteklerinden dolayı
Down sendromu bir hastalık değildir, bir genetik farklılıktır. Ki kendi hayatlarını, eğitim hayatlarını sürdürebilirler. Yarı zamanlı olarak tüm işlerinde başarabilirler. Down sendromunda en önemli etki eğitim ve onunla mücadele etmektir. Bizden de hiçbir farkı yoktur. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bir şeyler söylemek ister misin? Adını öğrenebilir miyiz? Hoş geldin. Kaç yaşındasın?
Hoş bulduk. 26 yaşındayım.
26 yaşındasın. Neler söyleyeceksin?
Ben
Adınızı da öğreneyim.
Erman Çetiner.
Erman Çetiner.
Çetiner.
Peki. Bana mektubu var. Hediye de var. Çok teşekkür ederim. Poşeti aşağıya alabilirsek üzerinde marka olduğu için ekranda gösteremiyoruz. Kime getirdi?
Oğlunuz Ali'ye.
Ay İdris Ali'ye mi getirdin? Çok teşekkür ederim. Onu da alayım böyle. Erman Çetiner, arkadaşlarım çalışmak için Down kafemiz olsun istiyor. Bu isteğimi değerli büyüklerimiz iletir. Destek olur musunuz? Folklor hocam Nebiye Şair'e, masa tenisi hocam Soner Polat'a, Hamdi Helvacı İlköğretim Okulu Müdürüm Hüdayi Akgün'e, müdür yardımcılarıma, arkadaşlarıma selam ediyorum demiş. 21 Mart 2013. Bu mektubu sen mi yazdın?
Evet, ben yazdım.
Çok teşekkür ediyorum. İdris Ali'ye hediye getirin. Kırklareli'den. Kameraya dikkat edin. Çok teşekkür ederim.
Kırklareli'nin meşhur hardaliyesi, tatsa helvamız, <laughs> peynirimiz.
Oh! Bir de orkide var. Orkideyi kim veriyor bana?
Derneğimiz adına tüm engelli.
Hayır, isminiz? Selin. Selin'cim bir şeyler söylemek ister misin?
Merhaba.
Merhaba.
Adım Selin Çetin.
Kaç yaşındasın?
20 yaşındayım.
20 yaşındasın. Buradan bugüne dair bir şeyler söylemek ister misin? Böyle bir hazırlık yaptın mı? Çünkü bugün 21 Mart Down Sendromu Günü ilan edildi. Bu beraberinde tüm haklarınızı da korumaya yönelik çok önemli bir adım. Bundan sonra her şey sizin için çok daha güzel olabilir. Ve
Sizin yardımlarıyla.
peki, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz efendim. Kırklareli'ye sevgiler, saygılar iletiyoruz. Ve Fazilet Demirbaş. Nerededir Fazilet Hanım? Sizsiniz. Fazilet Hanım gelirken 6 adet tekerlekli sandalye getirmiş.
Efendim. Evet. Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim. Kızınız mı? Bütün aile mi geldiniz?
Bunlar arkadaşlarımız. Komşu. Evet.
Arkadaşlarınızla beraber geldiniz.
Evet.
6 adet tekerlekli sandalyeyi bize hediye ettiniz ve bağışladınız.
Evet. Evet.
Bunun özel bir sebebi var mı?
O annem, babam bir de eşim için rahmetli onların adına yaptım.
Rahmetli. Onların adına Allah razı olsun.
Siz de bu fırsatı bize verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Ay ne güzel.
Allah inşallah hayırlısından yerine ulaşır.
Çok teşekkür ederim.
Yalnız benim sizden bir isteğim var. Benim kızım evlen diyorum, evlenmiyor. Şunu bir ikna et de evlensin.
Niye, mesela önce niye evlenmediğini sormak lazım.
16 yaşında kızı var. Diyor anne diyor, ne yapayım evleneyim de diyor.
Evet.
Onu habersiz, bunun haberi yok mu söyleyeceğim kelimelerden.
<laughs> Sürpriz oldu.
Sürpriz oldu. Evet.
Peki bilemeyiz, nasip kısmet ama gelmek istersen başının üzerinde yerim var.
Evet. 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 Buna yardımcı olun, kandırın.
Annen kafaya koymuş ama.
Evet. Üzülüyorum, ölmeden diyorum bir evi bark yuvası.
Ay demeyin öyle, Allah güzel günler nasip etsin. Hemen bir kızınıza verebilir misiniz?
Çok sağ ol.
Merhaba Esra Hanım, Ebru benim adım. Ya ben 14 yıl oldu eşimden ayrılalı ve kızımla çok güzel bir hayatımız var. Özgürlüğüme de düşkün bir insanım. Tabii ki adaylarım da oldu, birlikteliğim de oldu. Ama şu anda düşünmüyorum. Böyle çok iyiyim.
Sihirli sözcük galiba, uzun yıllardır kızınla mutlusun ve bir özgürlüğün var.
Evet, evet yani.
Evlenince bu özgürlüğün gideceğini düşünüyorsun.
Çalışma hayatımız da oldu. Yani ben 93 senesinden beri çalışıyorum. Evliliğim süresi içerisinde çalışmadım. Böyle daha iyiyim, daha şartlarım iyi, durumum iyi. O yüzden hiç düşünmüyorum.
Teyze o bilir ne zaman olacağını.
Evet, aynen öyle. Bu arada engeller için yapmış olduğunuz bu bağışlar için de ben size teşekkür ediyorum.
Ne zaman olacağını bilir. Biz teşekkür ederiz desteklediğiniz için.
Burada da anneme de böyle bir davranışta bulunduğu için ona da gurur duyuyorum.
Ay şahane, çok güzel, ne güzel.
Evet. Başarılar size.
Biz ses ettik, sesimiz duyuldu, cevap geldi. Tekerlekli sandalyelerimiz dağıtılmaya, engellere devam ediyor.
İnşallah devamı gelir inşallah. Evet, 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 evet.
Fazilet teyze de yine bizim önemli konuklarımızdan biri. Efendim şimdi bir düğünü